Radyo Vatan'dan sesimizin ulaştığı herkese merhaba. Yansımalarda yeniden birlikteyiz. Bugün stüdyomuzda sevgili Burcu Durmaz'ı ağırlayacağız. Burcu hoş geldin.
Hoş bulduk.
İlk kez konuk ediyoruz seni. Güzel sanatlarda başlayıp konservatuara ve oradan birçok önemli projeye dokunan dolu dolu bir kariyer yolculuğun var ama hem kayıtlarımıza girsin hem de ismine aşina olmayan dinleyicilerimiz için müzikal anlamda ilk adımdan son adıma nasıl bir yol hikayen var senden dinleyelim.
Eyvah, çok şey oldu şimdi böyle, çok ucu açık oldu. Attın topu bana.
Evet.
<laughs> Nasıl oldu? Babam zaten piyano çalıyordu, piyano eğitmenliği yapıyordu. Aslında öyle bir niyetim yoktu. Yani şarkı söylemeyi çok severdim. Bir Barış Manço takıntım vardı çocukken. O hani herkesin hani 100 kişiden 90 kişinin söylediği o mikrofon davası doğru. Saç fırçasıyla. O doğru. İlk kendimi keşfetmem aslında Barış Manço'nun Alla Beni Pulla Beni diye bir parçası vardı. Bir soprano kadın sesi vardır orada. Onu deneyerek başladı. Sonra işte bir gitar hevesim oldu. O zaman güzel sanatlara girdim. Pera Güzel Sanatlara. Halamın desteğiyle sağ olsun. Ondan sonra flamenco gitar çalmaya başladıktan sonra istediğimin o olmadığını anladım aslında. Sonra şana yönlendim. Müzikal vesaire çalışmaya başladım. O sırada da zaten hani şekillendi ben konservatuara gireceğim diye. Sonra konservatuar sınavlarına hazırlandım ve kazandım. Serüven öyle devam ediyor. İşte 6 sene eğitimimiz zaten. Belki bilirsin. Yüksekokul diye geçiyor çünkü. 6 sene bir eğitimden sonra işte yüksek lisans yapacaktım ama ülkenin şartları ve konumu bunu gitgide daha da zorlaştırdığı için bunu yapmaktan vazgeçtim. Yani hani biraz kendimi kullanılıyor gibi hissettim. Çünkü hani yüksek lisans amacından sapacaktı. Pedagojik formasyon almaya karar verdim. Çocuklarla çünkü çok fazla ders yapıyordum, seviyordum vesaire. Onun üzerine yoğunlaştım zaten. Sonra hani işte Tansa Türk Akademi'de, işte başka akademilerde eğitmenlik yaptım zaten. Serüven öyle başladı. İşte 37 yaşındayım. Buralara kadar devam ediyor şu an hala.
Peki pandemi sürecini nasıl geçirdin? Eski ve yeni dünya ayrımı yapanlardan mısın yoksa kısa bir ara verdik, devam ediyoruz?
Aslında bence kısa bir ara verdik, devam ediyorduktu. Fakat pandemiden 3 ay ya da 2 ay önce ben Kıbrıs'a ayak basıp yerleştiğim için bilmeden tabii pandemiyi, aslında benim için yeni ve eski dünya oldu bir anda. <laughs> Çünkü her şey tepetaklak oldu. Hem yeni bir hayat, hem sıfır arkadaş, hem hiç işim yok. Yani hani o ortam bilirsiniz, kendi ortamınızı kendiniz ilmek ilmek dokursunuz. Ama işte herkes hani yavru vatan falan diyor. Başka bir yer sonuçta. Çok başka bir yer. O yüzden yeni hayat oldu birazcık <laughs> aslında benim için.
İyileşmedim teklisini yayınladın. Müzik İrfan Özatay'a, sözler Yazgın Kaçak'a ait.
Hı hı.
Bu şarkının oluşum sürecini de dinlemek isteriz senden.
Çok komik bir hikayesi var. Trajikomik hatta. 8 sene önce yazıldı. 8 sene önce yayınlanacaktı parça. Olmadı. <laughs>
Sana mı nasip olması gerekiyormuş yoksa?
Parça benim için yazıldı zaten.
Evet.
İrfan benim çok samimi arkadaşımdı. O dönem ben bir parça istedim. Ama kendi hani herkes Burcu'yu operacı, soprano hani vesaire olarak bildiği için ben biraz daha farklı bir şey söylemek istedim. İrfan da çok güzel bir beste yaptı sağ olsun, Yazgın da sözlerini yazdı. Aranjesi her şey bitti fakat parça bir türlü yayınlanamadı. Yayınlanamadıkça tabii ki de eskimeye başladı. Eskidikçe hani öyle mi yapsak, böyle mi yapsak, aranjör başka yerde, ben başka yerde, iyicene darma duman oldu konu. Ta ki sevgili menajerim Didem Memikoğlu'nun eşi Meriç bizi birazcık itekleyene kadar. İtekledikten sonra da zaten stüdyo Arıkan Sırakaya, herkes bilir Arıkan abi. Çok önemli bir davulcudur Türkiye için. Onun da push etmesiyle gel dedi parçayı yeniden düzenleyelim. Sağ olsun o yardımcı oldu ve bir anda her şey ilmek ilmekken böyle sökülmeye başladı. Güzel oldu.
19. Uluslararası Kuzey Kıbrıs Müzik Festivali'nde Lefkoşa Belediye Orkestrası eşliğinde Bellapais Manastırı'nda etkileyici bir <laughs> performansın olmuştu. Bu orkestradan değerli birçok müzisyenle ayrıca ortaklıkların olduğunu da biliyorum.
Hı hı.
Kimlerle çalışıyorsun bugünlerde ve önümüzdeki dönemler için yeni ortaklıklar var mı? Adı konan veya üzerine konuşulan?
Aslında evet, Ekim ayı için yine bir belediye orkestrasıyla bir bağımız var zaten, kopmuyor. Çünkü çok seviyorum onları. Orkestradaki arkadaşlarımı da seviyorum. Sevgili Oskay Hoca'yı da çok değerli buluyorum. Dolayısıyla onlarla bir Ekim ayında sürpriz bir konserimiz olacak. Söylemeyeyim şimdi, hani pot kırmamış olayım, ayıp olmasın. Hani yoksa devam ediyor evet, keyifli bir şekilde.
Çocukluğuna dair hatırladığın en keyifli an neydi? Bugün için özlediğin bir şeyler var mı?
Oo. Annemle babam benim ayrı. Herhalde 2 yaşlarında filandım birliktelerken. Ve bir fotoğraf var elimde. Bursa civarlarında bir yer burası. Annem beni böyle çok güzel giydirmiş, saçlarım örülü ve papatya tarlası silme. O papatya tarlasının içinde fotoğraflarım var ve babamla annemle fotoğrafım var. Onu böyle gözümün önüne getirdikçe çok huzur buluyorum. Öyle bir anım var. Fotoğrafı da var. Dolayısıyla ara ara bakıp hani böyle...
Geçmişe gidiyorsun ve o anı tekrar yaşıyorsun.
Evet. Unuttuğum bir şeyi hatırlattın aslında şu anda. Demek ki varmış. <laughs>
Deniz, kum, güneş mi? Pijama, battaniye, kahve mi?
Pijama, battaniye, kahve. Çünkü yazdan hiç haz etmiyorum. Hiç sevmem yaz mevsimini.
Sıcak gündemi takip ediyor musun? Nereden takip ediyorsun ve global ölçekte insanlığın sence en büyük problemi nedir bugün için?
Bence hepimizin ortak söyleyeceği şeyler belli. Empati yeteneğimizi kaybettik. Bununla ilgili çok ciddi sıkıntı var. Zaman zaman benim de yaptığım bir şey bu tabii ki de. Gündemi çok aktif halde artık takip etmiyorum. İşte dünyanın, atıyorum Türkiye'nin, Kıbrıs'ın, bu ilgilendiren başka meselelerin hani benim için almam gereken kısmını alıyorum ve gerisiyle tabii ki de ilgilenmiyorum. Hani boş haberler olabiliyor çünkü zaman zaman.
Müzik haricinde başka zevklerin, uğraşların var mı?
Var. <laughs> Kıbrıs ve pandemi sayesinde çıkan bir hobim var. Betondan saksı yapmaya başlamıştım ama tasarım saksılar yapmaya başlamıştım. Kişiye özel ve hep tek oluyor, yegane oluyor. Arkadaşlarım, eşim, dostum o sıra çok beğendiği için bunları satmaya başladım.
Bugüne kadar izlediğin en iyi 3 filmi söylemeni istesek hangilerini sayarsın?
Oo. Schindler'in Listesi vardı. Çocukken izlemiştim. Yine ergenken izlediğim Eternal Sunshine var. Herkesin de bildiği üzere. Başka ne var? Stranger diye bir film vardı. Son zamanlarda izlediğim. Ondan da çok mutlu olmuştum. Bir tane daha var. O da çocukluk şeyimdir. Titanic. Yani böyle yıllarca, aylarca Atlas dergisini alıp araştırıp Titanic'le ilgili. Yani oradaki beni bağlayan aşk hikayesi değil de Titanic'in hikayesiydi. Çünkü çok severdim böyle hani tarihi konuları vesaireleri.
Evet.
Bu dördü benim için özel.
Sporla aran nasıl? Yapar mısın, izler misin?
Çok kötü. Yapma kısmı çok kötü. Eşim eski milli atlet.
Evet.
Şu anda da personal coaching. Arkada stüdyo var bir şekilde. O koşu bandına asla çıkmıyorum. Yemek yemeyi tercih ediyorum. Çünkü çok seviyorum.
Aslında hiç öyle bir haliniz de yok ama.
Kapatıyorum.
<laughs>
Benimle bir gün geçirsen nasıl yemek yediğimi görürsün.
Evet.
<laughs>
Tek bir yemekle ömrünü geçirmek zorunda kalsan bu hangisi olurdu?
Lazanya ile balık arasında kalmış durumdayım şu an.
<laughs>
<laughs> Lazanya.
Peki hayatını bir film yapıyoruz. Seni kim oynasın ve filmin soundtrack'i hangi şarkı olsun? Aslında Jennifer Connelly oynayabilir sizi. Çok benzettim.
Çok şaşırdım şu an. Çünkü böyle bir son 6 senede herhalde 10-15 kişi bunu söylemiştir.
Çok şaşırdım o yüzden hani siz de mi diye. Ya evet benzetiyorlar ama benim söyleyeceğim kişi Nicole Kidman olurdu. Yani benzemiyoruz biliyorum. Ama onun oynamasını çok isterdim. Çok enteresan bir kadın. Sertab Erener'in çok sevdiğim bir şarkısı vardı. Artık beni asla yaralayamaz hayat eğer istemezse diye başlayan bir parçası var, o olurdu.
Hangisiyle dünyayı gezmek daha güzel olurdu? Ayhan Sicimoğlu mu, Barış Manço mu?
Tabii ki de Barış Manço.
İyi bir akşam yemeğini bize nasıl tanımlarsınız? Sokak lezzetleri mi yoksa lüks dokunuşlar mı?
Ruh durumuma göre çok değişen bir şey o. Genellikle hani böyle fast food çok severim. Ama özenilecek ve özenileceğini bildiğim bir günse tabii ki de hani olması gerektiği lükslükte kendim de hazırlayabilirim ya da sevdiğim insanı, arkadaşımı, eşimi, dostumu oraya da götürebilirim. O yüzden o 50-50, %50 %50 değişen bir şey.
Favori sokak lezzetinizi de öğrenelim o zaman.
Simit.
Tarihten veya günümüzden 5 kişiyle akşam yemeği yiyeceksiniz. Masada kimler olurdu?
5 kişi. Tabii bunu herkes diyordur diye düşünüyorum ama Atatürk tabii çok çok isterim. Şu aralar ona benzer bir dizi de var zaten. Charlie Chaplin'i çok isterdim. Kemal Sunal'ı isterdim. Bir de ölümü böyle çok beni şaşırtmıştı operacı olduğum için. Suna Korat'ı çok merak ederdim. Çok değerli bir operacıydı kendisi.
Ünlüler arasından aşık olduğunuz ilk kişi kimdi?
Ben böyle bir dönem bir Tarkan hayranlığım vardı, fantazim, ama böyle sonrasında New Kids on the Block diye bir grup vardı. Oradaki gençlere bir <laughs> hayranlığım vardı. Sonraki en önemli dönemimde, şimdi söyleyince hatırlarım, Kurt Cobain hayranlığım çok ciddi olmuştu.
Sesli kitap mı, basılı kitap mı ve en sevdiklerinden bir seçki alabiliriz.
Basılı kitap olabilirdi, evet. Parfüm kitabını çok severim. Koku. Filmi Parfüm aslında.
Patrick Süskind galiba.
Evet. O çok yer etmişti. Murathan Mungan kitaplarını bir ara çok fazla romanlarına takık durumdaydım. Onları bitirmişliğim var ama itiraf etmem gerekirse şu sıralar başucumda 3 tane kitap duruyor ve hiçbirini okumuyorum.
Peki bugünlerde nerelerde sahne alıyorsun? Seni dinlemek isteyenler nerelere gelecek? Muhtemelen sosyal medya hesaplarından bu duyuruları yapıyorsun ama sürekli çıktığın bir yer varsa bunu da öğrenmek isteriz.
Hı hı. Sürekli çıktığım bir yer yok. Hani dostlukla yürüyor birazcık. Lefkoşa'da Mod Cafe'de zaman zaman çıkıyorum. Ama şu aralar yoğunluğumdan ötürü bir denkleştiremedik. Onun dışında da yeni keşfettiğim bir mekan var. Mağusa'da Cafe No 8. Bir aile işletmesi ve onları çok seviyorum. Sevdiğim için gidiyorum aslında. Dolayısıyla hani belediye orkestrasıyla devamlılığımız var. Onun dışında çok da bir aktifliğim yok Kıbrıs'ta. Türkiye'de konserlere gidip geliyorum daha sık. Bu şekilde ilerliyor.
Sana ait veya alıntı da olabilir, sevdiğin, katıldığın bir özdeyişle bitirelim.
Çok sevdiğim bir söz var ama yani her ne olursan ol, hani kendini kendin yapmaya devam eden işi sürdür. Hani öyle kalsın, öyle git. Yani şaşma o yoldan. Meali aslında bu. Bu benim için en önemli söz. Hep aklımın bir yerinde tutmaya çalışıyorum çünkü.